Evlerinde resmen fabrika kurmuşlar. Yüzlerce litre sahte alkol ele geçirildi. Gülağaç ve Güzelyurt İlçe Jandarma Komutanlıkları ekipleri, sahte alkol imal ve ticareti yaptıkları tespit edilen şahısların ikametine operasyon gerçekleştirdi. Operasyonda litre litre sahte alkol ele geçirildi. Aksaray İl Jandarma Komutanlığı, ülkemizin güvenliğine, ekonomisine ve insan sağlığına yönelik oluşturduğu tehdit ve zararlar nedeniyle sahte, kaçak alkol imal ve ticareti yapan şahıs veya şahıslara yönelik kapsamlı çalışmaları sürdürüyor. Bu kapsamda Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Gülağaç ve Güzelyurt İlçe Jandarma Komutanlıkları ekipleri istihbari çalışmalar gerçekleştirdi. Yapılan istihbari çalışmalar neticesinde Gülağaç ve Güzelyurt ilçesi mülki sınırları içerisinde EB ve ŞTA isimli şahısların sahte, kaçak alkol imal ve ticareti yaptığı bilgisine ulaşıldı ve alınan bilgi üzerine şahısların adresine eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Litre litre sahte alkol ele geçirildi. Operasyonda 3200 litre sahte rakı, 100 litre sahte şarap, 50 litre sahte viski, bir adet sahte alkol imalatında kullanılan damıtma imbik düzeneği ele geçirildi. Şüpheli şahıslar hakkında gerekli adli işlemlere başlandı. Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, vatandaşlarımızın görme kaybı başta olmak üzere birçok sağlık sorununa ve can kayıplarına neden olan sahte kaçak alkol üretim ve ticaretinin önlenmesine yönelik çalışmalarımıza gece gündüz demeden aralıksız devam edilecektir denildi.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.